Güneydoğu Anadolu bölgesinde dağlardaki fıstık ve badem aşılanan menengiç ağaçları orman köylüsünün gelir kapısı haline geldi. Şanlıurfa Orman Bölge Müdürlüğü ekiplerince Şanlıurfa, Diyarbakır, Adıyaman, Siirt, Şırnak ve Batman'da 770 dekar alanda tespit edilen yabani ağaçlar orman köylüsünün ekmek kapısı oldu. Bölgede 11 bin dekar alanda bulunan daha önce köylülerce yakacak olarak kullanılan ağaçlara ucuz bir maliyette Siirt fıstığı ve badem aşılandı. Bazı bölgelerde aşılama çalışması devam ederken 2 yıl önce Diyarbakır'ın Çermik ilçesinin Kömürcüler köyünde orman arazisinde bulunan ve aşılanan ağaçlar fıstık vermeye başladı.
Şimdiye kadar bizim için bu ağaçlar bir yakacak için yani lazım olan kullandığımız bir üründü. Ama şu an ise bize yani verim kapısı olacak. Ha diyelim bunlardan halkımız geçimini sağlayacak. Yani bunun için de tabii ki devletimize, orman şefliğimize teşekkür ediyoruz, orman müdürlüğümüze. Böyle olursa 3-5 sene içerisinde buradan güzel bir inşallah gelir elde ederiz.